Merhabalar sayın takipçilerim. Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de güzel bir kabak tarifim var sizlere. Bahçemden kabaklarımı topladım. Şöyle küçük küçük kabaklar vardı. Şöyle küçücük. Bunlar da olmaz diye artık e, havalar soğudu. Topladım. Şöyle ince ince doğradım. Bir tane de kara kabak vardı küçük. Bunları da bu şekilde doğradım. Bir tane havuç, bir tane soğan, bir adet patates. Şöyle çok küçük, şöyle ince ince doğrayacağız. Kabaklarımızı bu şekilde doğrayalım. Ortaya çok lezzetli bir tarifim var sizlere. Ee, bal kabağı hariç her türlü kabakla deneyebilirsiniz. İnanılmaz lezzetli oluyor. Şöyle ince ince kabaklarımızı bu şekilde doğrayalım. Dış kabuklarını soydum. İçinin çekirdek bölümünü çıkardıktan sonra bu şekilde kabaklarımızı ince ince doğrayalım. Burada bir adet havucum var. Havucum da e, yarısını kullanacağız. Şöyle havuçlarımızı da çok ince olacak şekilde şöyle yaprak kalınlığında ince ince yapalım. Bu şekilde havuçlarımı da doğrayacağım. Şöyle bir adet soğanımı da şöyle çok ince olacak şekilde uzun uzun soğanlarımı da bu şekilde doğrayacağım. Şöyle yarım ay şeklinde çok ince bir şekilde soğanlarımızı da doğrayalım. Şöyle bir adet patatesim var. Patatesimi de çok ince bir şekilde doğrayacağım. Patateslerimizi de aynen yaprak kalınlığında çok ince bir şekilde doğrayalım. Kalınlığı bu şekilde olsun arkadaşlar. Çok ince. Bütün malzemeleri bu şekilde doğradıktan sonra şöyle karıştıralım.
Şimdi üzerine şöyle yarım yemek kaşığı kadar tuz ekliyorum. Hatta biraz daha fazla kullanabiliriz. Böyle üzerine geçecek kadar su ekliyorum. İyice karıştıralım. on beş dakika tuzlu suda beklettikten sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi tuzlu suda bekleyen sebzelerimi süzgeçten geçireceğim. Şöyle bir tur yıkadıktan sonra iyice suyunu sıkacağız. İyice suyunu sıkmış olduğum sebzelerin üzerine şöyle dört dal taze soğan doğruyorum. Şart değil taze soğan doğramanız, varsa doğrarsınız, yoksa doğramazsınız. Şöyle çok az pul biber ekliyorum. Çok acı olmasını istemiyorum. Şöyle mısır unu şöyle iki yemek kaşığı ekledik. Şöyle bir karıştıralım. Kıvamına bir bakalım. Çok az daha mısır unu ekleyeceğim. Şöyle yarım yemek kaşığı kadar. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra devam edelim. İyice karıştırdıktan sonra şöyle tavamı tereyağıyla yağladım. Tavamıza sereceğiz. Şöyle düzgün bir şekilde tavamıza iyice yayalım. Şöyle tavamızı iyice serdikten sonra şöyle kaşıkla kenar kısımlarını da düzeltiyorum. Ocağımızın başına geçelim. Tavamızı ocağa aldıktan sonra şöyle üzerine hafiften zeytinyağı, sıvı yağ hangisini tercih ederseniz şöyle gezdirelim. Şöyle çevire çevire şöyle ilk etapta biraz kapağını kapatalım. Kapağını e, iki dakika sonra açalım. Diğer tarafını kızartırken kapağını kapatacağız. Kısık ateşte iyice Hem pişecek. İnanın çiğ kalmıyor. Kapağını kapalı tutacağız. İlk e, yüzünü çevirirken fazla ocakta tutmayalım kapak, kapağını. Daha sonra diğer tarafını çevirdikten sonra kapağını kapatacağız. Kısık ateşte yavaş yavaş arkalı önlü nar gibi kızartacağız. Şöyle çevire çevire kızartalım. Kabağımızın alt kısmı çok güzel bir şekilde kızardı. Şimdi kabağımızı çevirelim. Sebze, kabak, patates, havuç, soğan. Çok güzel bir tarif verdim sizlere. Umarım beğenirsiniz. Şimdi çevirelim. İnanın harika oldu. Şimdi biraz yağ ekliyorum. Şöyle yavaşça bu tarafı kızartırken kapağını kapalı bırakalım. Şöyle orta ateşte biraz kızarmasına müsaade edelim. İyice sebzelerimizin pişmesi gerekiyor. Kısık ateşe alırsak orta ateşte daha güzel kızarır. Arada da böyle çevirmeyi unutmayalım. Evet arkadaşlar, şöyle sebzeli kabak tavası servise hazır. Nefis bir lezzet oldu. Üzerine sarımsaklı yoğurt, üzerine e, yoğurdun içerisine biraz da dereotu katabilirsiniz. Yoğurtla birlikte, sarımsaklı yoğurtla birlikte tüketin. Harika bir lezzet oldu. Deneyeceklere, yapıp yiyeceklere afiyet şifa olsun. Umarım beğenirsiniz. Beğenip beğenmemek, yorum yazıp yazmamak sizin tercihiniz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.